Böyle şeyleriniz var mı? Sosyal medya ile ilginiz?
Ya, çok fazla değil.
Pek sosyal bir adam değil misiniz gibi duruyor. Yani hani şöyle e, çok ağırbaşlısınız mesela.
Yani e, her zaman her zaman tabii ki aynı değil.
Usta çok ağırbaşlısın ya.
E, yani çoğu olmaz olur mu?
Şöyle bir fırlama haliniz var mı mesela? Onu çok merak ediyorum.
Çok muzipimdir. <laughs>
Harika. Ne zaman denk geliriz?
O, o, o neşe, o, o tabii arkadaşlık ve ortamda tabii söz konusu.
Tamamıyla yani hani sıcak bir ortam söz konusu oldu.
Ee, yani hiç hiç böyle değil.
Hı hı.
Ee, çok e, kötü espriler yaparım yani. Kötü espri yapmayı da severim.
Harikaymış ya. Birlikte sunalım mı programı?
<laughs>
Ya en iyi yaptığım iştir kötü espriler çünkü. Ee, gayet güzel. Biz o halinizde görmek istiyoruz. Peki e, normal hayatta e, pek magazinde görmüyoruz sizi. Bu bir tercih meselesi mi? Biraz işin magazinde sormak durumundayım yani.
Ya tabii ki e, hayatımda herhangi bir değişiklik yok. E, sonuçta e, var olduğum yerde varım, yok olduğum yerde yokum. Yani hiç
Aslında harika bir e, magazin malzemesisiniz. Yani insanın kitlelerin dikkatini çeken bir yere oturttuğu, vay be abim de bunu yapar mıymış diyebileceği
şimdi ya aslında magazinle ilgilenmiyorum. Ee, çok fazla da seyretmiyorum. Ee, hatta bazen e, magazinin e, bazı oyuncuları e, halkın gözünde küçük düşürdüğünde e, ve bazı değerlerin de harcandığını düşünüyorum.
düşünüyorsun.
E, ve dünyada da e, bu kadar bu aynı, aynı bu şekilde mi gidiyor hiçbir bilgim yok.
Hmm.
Yani çünkü o eğlendirici eğlendirici unsur e, tabii ki keyifli.
Vallahi benim de yok.
Fakat e, insanların, izleyen insanların kendilerinden uzaklaştırmasını e, ve e, sanatla, sanatçılarla bir kopukluk yaratması bağlamında e, ne derece doğru gidiyor kaygılarım var.
Anladım. Peki biraz Twitter'a bakalım. Twitter'dan e, çok soru geliyor. Gecekondu'daki doğallıktır bizi ekranda tutan. Gecekondu'yu kaçırmadan izliyordum. Çok komiklerdi. Gecekondu gerçekten gecelerimize konmuştu. Devam etsin Gecekondu. Ee, Musa Uzunlar neden hep kötü karakterleri oynuyor? Bunun yanıtını verdi. Hiç iyi karakterli bir rol teklifi geliyor mu? Bizzat e, Cuma günü izleyebilirsiniz.
Bir, bir şey söylemek isterim.
Hı hı.
E, ben sürekli kötü adam oynamıyorum. Sadece e, bir kere oynadım. Ha, tabii şey Süper Baba'yı da kötü adam olarak sayarsanız. <laughs>
Orada kötü adam değil, orada tiksitsiniz üstad. O başka bir şey yani.
Ne kadar kötü oynadıysanız, ne oynadıysanız bulaştı hocam.
Kötü adamı iyi oynuyor falan.
Gerçekten yani.
Böyle bir enteresan.
Ha bu o kötü adam, iyi bir şey çıkmaz ondan diye.
Ya mesela bir, biri Özlem'le Musa Bey İskender Büyük'teki meşhur repliklerinden birini seslendirse ne güzel olurdu. Gecemiz şenlenirdi. Yani mesela korku geceleri vardır.
Vay.
<laughs> Öyle biliyorsunuz değil mi? Korku filmi izlersin.
Bacaklarımıza sıktıracak birazdan değil mi?
<laughs>
Eğlensin diye.
Onunla görüşmek mümkün mü Musa Bey'le? Tabii ki Musa Bey'le görüşmek mümkün. Yani biz görüşebiliyoruz <laughs> gördüğünüz gibi. İsterseniz bir gün siz de e, şey yapabilir, e, görebilir.
Aa, biz, e, çok dizide görebilir miyiz sorusu geliyor. E, görebilirsin, isteyen görür.
Oyuna gidip seyredip görebilirler herhalde Musa Bey, değil mi? Canlı olarak oyuna gidip seyredip görebilirler.
Ha evet, devlet tabii
Bir oyunları var.
Ha bir de öyle bir şey var, doğru diyorsunuz.
tabii devlet
Evet.
Söyleyelim bakalım.
Devlet Tiyatrosu'nda Ölüleri Gömün adlı oyunda oynuyorum.
Harikaymış.
Ee, çok da güzel bir tekst.
Ölüleri gömün. Tamam.
Ee, gelsinler, izlesinler, <laughs> tanışalım.
Görsünler bakalım.
<laughs>
Gelin bakalım.
Bu arada şunu söylemek isterim.
Gelin gömme şey eylemini bir gösterelim. Hı.
Ben hani e, Musa Bey'i seyretmekten çok zevk alan konservatuvar kuşağındanım. O, o dönemde de hiçbir oyununuzu kaçırdığımı hatırlamıyorum.
Ha, çok teşekkür ederim.
O yüzden seyircilerden özellikle altını çiziyorum. Seyretmelerini tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sen yalan söylerken küpen şey yapıyor. Fark ettin mi? Titriyor böyle. Kuantum gereği. Zaten. <laughs>
Hayır.
Seni seviyorum. Evet ya bir de bir şey söyleyeceğim. Ya içimde tutamam. Avrupa Avrupa gibi herkesin bir sevgi kelebeği olduğu bir dizide oynuyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Ee, çok mutlu musunuz gerçekten orada? Ve sen de buradan sevgili yapımcına herhangi bir şeyler söylemek ister misin?
Şöyle söyleyeyim.
Banu Akdeniz. Ezberledim çünkü.
Şöyle söyleyeyim. Ee, bütün oyuncu arkadaşlarıma çalışmalarını tavsiye edeceğim sonuna kadar. Yani e, bila istisna her ne olursa olsun çalışmalarını tavsiye edeceğim. Çok önemli bir yapımcı. Yani e, ben şu andaki standardı Avrupa Avrupa e, dizisinin, hani çok saçma bir şey yani gelin görün demek ama e, gerçekten e, Türkiye'de olmayan, olması gereken fakat bugüne kadar gerçekleştirilmemiş standartlarda çalışıyoruz.
Hı.
Ciddi anlamda hani bu ne kadar doğru bir şey ama hani e, çok resmen böyle bir e, kozanın içinde. Herkesin kendine ait duşlarının olduğu, odalarının olduğu, dinlenme alanlarının olduğu.
Peki bir şey söyleyeceğim, bunu size senaristler Tredman'la birlikte e, bu anlattığınız şeyleri verdiler mi bir kağıt halinde?
Nasıl?
Ya herkes aynı şeyi anlatıyor.
Yok, yok ama hani var olan o, demek ki yalan yok.
Hey güzelmiş.
Yani bizim odamızda mesela bayağı bildiğin mutfak işliyor. Buzdolabı aldık, ciddi bir e, sanayi oldu.
Güzel, harika. Peki